Bir bakalım. Bu arada ha, gezi mi daha? <laughs> Günaydın. Şey çok güzel, ilkinde çok güzel D L C'ler geldi bu arada. O kafada bir şeyler getirirlerse güzel olur. Mesela e-spor ant- sorumlusu falandır ilkinde. D L C'lerde falan. Çok güzel şeyler gelmişti. Lokal yangın şüpheli. Beta gameplay not final diye üstte yazıyor. Hoş, gene Uncle Tim. Aa, lan donma. Bu sefer böyle dükkan, sokakta dükkanımız var. Güzel. Önceki oyunda bir sürü dükkan falan gelmişti bu arada. Yenilikler vardı. Takılıyor mu? Takılma. Move to interact with Uncle Tim's note. Uncle Tim'in notu nerede ki? Ha, burada. Click the note. Vızı vızı vızı. Bize ne yapabildiğimizi göster. Gerisi önemli değil. Malzemeler burada. Ha, daha detaylı gelmiş. Görseller eklenmiş. Böyle daha detaylı görsel eklenmiş. Bilgiler burada yazıyor artık. Önceden burada yazmıyordu. Açılan küçük ekranda yazıyordu eskiden. Ha, bir de ha, Pick sağ tık değil sol tıktı. Sağ tık yapmışlar. Tamam, bu sökmeler sesleri şu an sesler farklı sadece. Bu vida sökme sesleri yoktu eskiden. Onları eklemişler oyuna. Farklı olarak bir şey var mı? Bakıyorum işte şu anda, bakalım. Ekran kartı takacağız büyük ihtimalle. Bura ekranda neler gelmiş bakayım. Kas, ya bir şey, yeni bir şey gelmemiş galiba. Sadece arayüzü güzelleştirmişler ya. Bir şey gelmemiş şu anda. Kablo üçtü galiba. Camı üste mi alayım? Dur alayım. Bunları ben biliyorum. Bana bıraksan tutorial oynatma bana. Ben biliyorum oyunu zaten. İlk oyunu ben elli saat oynadım. Bana öğretmene gerek yok bu kadar. Bana sadece yeni olarak ne var oyunda onu göster.
Ha, teslimat buraya mı yapılıyor? Tamam. Ha, şey gelmiş oyuna. Eskiden e, mesela buradayken bağlayıp çalıştırabiliyordun. Bizim kendi bilgisayarımız mı yoksa? Bu kendi kişisel bilgisayarımız mı? Aynen, bu kişi, kendi bilgisayar kişisel bilgisayarımızı yaptık ilk önce. Önceden hazır geliyordu. Ha, şey gelmiş. Görevleri mesela çeşit çeşit görevler var arkadaşlar. Bu kadar, yani bu kadar çeşit görev vardı gene önceden de. Şimdi ona göre sıra filtreleyebiliyorsun. O gelmiş. Buna bir bak diyor. Bu görev ne istiyor mesela? Kasayı kırmızıya boya diyor. Mesela kasa, kasa boyama yoktu önceki oyunda. Bunda virüsleri silme görevi var. Scan diyor. Virüs silme görevi var. Mesela kasa boyama yoktu eskiden. O gelmiş yeni görev olarak. Lan beni sal, ben bunları biliyorum zaten. Tutorial oynatıyor bana oyun. Neyse, bunu ilk bakış olarak atarım. Bir daha restart istiyor mu? Eskiden virüs programını yüklediğimizde restart istiyordu mesela. Şimdi istiyor mu acaba? Restart isteyecek mi? Ha, istemiyor. Artık istemiyor. Güzel. Eskiden her uygulamayı yüklediğinizde arkadaşlar restart istiyordu bilgisayar. Şimdi bu oyunda istemiyor. Güzel. Tamam. Ha bak, önceden tek tuşla temizliyordu. Şimdi böyle temizleme şeyi koymuşlar. E, sekansı koymuşlar böyle. Temizleme sekansı koymuşlar. Eskiden bu yoktu. Bu incelemeyi izleyenler için en azından bütün aradaki farkları söylemiş olayım böyle oynarken ki. Yani gözümün çar- gözüme çarpan bütün farkları söylemiş olayım. Şeyi alalım. Tamam. Mesela ha, bu daha iyi, bunlar yolda daha gelmemiş. Yok, gelmiş. Mesela bunu R G B Lighting Mode kur diyor. Başka ne var? Ha, teşekkür ederim falan diyor. Bunlar yolda zaten. Bunu yapmışız. Şunu merak ettim. Ben öncekinde yapmamıştım bu arada. Overclock'u hiç sevmiyorum bu arada. Ben en sevmediğim iş çünkü bunu hiçbir yerde yazmıyor. E, puanları, tamam mı? Bir tane adam, bak göstereyim size onu. Bir tane adam, böyle oyunu seven bir kişi şöyle bir şey yapmış abi. Ondan hesaplıyorsun clock puanını bak. Göstereceğim şimdi size. Şaşıracaksınız bak.
İnşallah silmedim onu yanlışlıkla. Ha burada. Dur bakayım bu muydu? Bir dakika. Bu muydu? Bak burada. Görüyor musunuz mu? Bu. Adam böyle bir calculator hazırlamış. Sen buradan ekran işlemci ve ekran kartını seçiyorsun. RAM'in de şeyini seçiyorsun. Frekansını şeyini. Ona göre puanını hesaplıyor. Ona göre hesaplıyordun. Tek tek bakıyordun. Atıyorum şu anki parçalarını seçiyordun buradan. Öyle hesaplayıp o şey yapabiliyorsun. Yoksa oyunda hiçbir şekilde yardımcılık yoktu. Yani şu bu diyor dört bin üç yüz otuz üç olsun diyor mesela C P U overclock. Ya bu overclock için diyor da oyunda şeyler de var. Kas, e, build şeyleri var. Diyor ki e, bilgisayarın puanı işte dört bin olsun, beş bin olsun. Bilgisayarın puanı. Onu buradan yapıyorduk eskiden. Calculator'dan yapıyorduk mesela. Eskiden. Şimdi nasıl bilmiyorum. Şunu water cool C P U yapalım. Bunu merak ettim. Ha burada kurulu bu. Bunu bir silelim. Çıkartalım bakalım, merak ettim. Tamam, bunu da çıkarırız. Bu arada ben çok acıktım ha. Ben kahvaltı da etmedim. Yani iki tane tost yedim o kadar. C P U niye çıkaracağım ki şey için ya? C P U demedi mi bu? C yani G P U demiş pardon. C P U anladım ben. Var mı ki bizde şey? Aa. He. Şeyi değiştirmişler. Eskiden her şeyi bir masada yapabiliyordun. Şimdi mesela bak şey diyor, gördünüz mü? Water cooling bench diyor. Su soğutma masasını ayrı yapmışlar. Buradaki tamir masası burada. Gene ayrı yapmışlar. Ya bu güzel kafa olmuş biraz. Tamam. Buna şimdi su soğutması ekleyeceğiz. Vay olaya bak. Bak bu olay güzel olmuş. Eskiden bu yoktu. Bak bu güzel olmuş. Aa direkt kartı söktük. Oha. Oğlum. Bak termalleri söküyoruz. Ekran kartındaki işlemcinin kart. Aa çok tatlı olmuş ya. Aa. Tamam termali buralara ekle diyor. Ekleyelim. Harbiden tatlı olmuş. Şimdi ha, böyle te Oğlum çok tatlı olmuş lan. Hep istemiştim böyle ek- bunu eklemelerini. Hep istemiştim bunu yapmalarını oyunda ya. Bak hatta inanmıyorsanız bak göstereyim. Bak benim buradaki yorumum nerede? Al bak. yedi kişi de beğenmiş. İşte oynadığım en iyi simülasyonu sevdiğim fakat eksikleri var. En çok istediğim özellik ise bozulmuş parçaların tamir edebilme özelliği. İşte e, o düzenleme olayı gelmiş ya. Çok tatlı olmuş ya. Tamam, şimdi ne yapacağım? Water block. Ha, bunu koyacağım şimdi soğ soğutmalı. Hı. Evet, GeForce bana sponsor ol falan diyorum şimdi, değil mi? Şöyle. Oh tamam. Şimdi ya bunu inventory inventory'e atacağız şimdi. Tamam. Şimdi bunu gidip takacağız. Bakalım nasıl gözükecek. Piping mi? Oo, piping koyacağız. Ay. Ha, yol yapıyoruz. Çok tatlı. Dur dur. Ha, dönüşüm yaptık. Ay çok güzel oldu ya. Oha, şey seçeceğiz. Dur. Ne renk seçelim? Sizce ne renk seçelim? Bir renk söyleyin bakayım. Kırmızı var, pembe var, mor var, beyaz var, yeşiller var, maviler var, siyah var. Sanki şu green güzel mi gözükür ya? Green clear. Mor mu olsun? Hadi mor olsun. Ay! Oğlum çok tatlı olmuş. Şuna bak. Ay çok tatlı olmuş. Bir de oynaşı özelliği gelmiş. Oynaşı özelliği gelmiş. Mesela bak. Şunu göstereyim. Mesela, mesela buna tıkladın. Normalde böyle bakabiliyordun, tamam mı? Ama şu özellik gelmiş. Mesela aşağı doğru basılı tutuyorum. Yukarı doğru basılı tutuyorum. Dur şöyle yakınlaştırayım. Bak böyle yaptım ya. Açısını ayarlama gelmiş. Bu yoktu mesela. Tatlı olmuş. Şimdi bunu başlatacağız. İlk önce kapağını kapatalım.
Ha. Bu kapağını kapatalım ilk önce. Üzerimize zimmetli bu çünkü şimdi. Bizim üzerimize kalmasın. Kapağı seçtim ben. Ha, side panel bu ya. Kabloları tak, kabloları bağlayalım. İleride level aldıkça şey vardı. Bu kabloların otomatik bağlanması özelliği de var. Alabil-, satın alabiliyorsun onu istersen. Ama kendin bağlamak daha zevkli. Ay yeşil yapsaymışız keşke ya. Bak fanlar yeşilmiş. Yeşil yapsaymışız keşke. Ama çok tatlı duruyor. Bu niye burada olmadı? Missing cable mı? Ne missing cable ya? Allah Allah. Dur bakayım. Nerede eksik kablo kaldı? Ha, ekran kartını bağlamamışız. Açıldı. Çok tatlı duruyor. Farklı bir şey daha yapalım. Bağladım bağladım işte. Güzel. Şimdi başka ne var şurada değişik? R G B Lighting özelliği koyacağız. Bunu da deneyelim. Bunlar büyük ihtimal tutorial bilgisayarları. Şey yap, oyunda yapmış biliyor musunuz arkadaşlar? Yeni özellikleri göstermek için dört tane sana otomatik iş vermiş. Tamam mı? O dört tane işle birlikte sana demiş ki bu oyunda bak ikide bu yenilikler var. Bunları gör. Bunları görelim diye bu özellikleri koymuşlar mesela. Bu özellik ilkinde de yoktu. Ne yapacağım? Monitöre geç. Lightning'i aç. Tamam. Select all seçtim. Burada diyor efektleri seçeceksin diyor. Rainbow effect seç. Tamam. Yürümeyi aç. Bu muydu yani yapacağım? Bu muydu? Çok tatlı durmuyor mu ya? Ay ışık dolaşıyor bak. Walk etkisi. Işık dolaşıyor. Bu kadar mı? Çok tatlıymış ya. Bunu da bırakalım. Bir de koltuğa oturma sesi eklemiştir oyuna. Bak bu da yoktu. Bilgisayarı seçince bak. Yani koltuğa oturuyormuşsun sesi koymuştur oyuna. Bu da yoktu. Bir de şunu yapalım. Bu yarın gelecek ama. Onu yarın o zaman bir gün sonu yapalım.
Dışarı çıkabiliyor muyum? Yoksa gün bitiyor mudur? Eskiden kapıdan, bu kapıdan çıkınca oyunu bitiriyordun. Günü bitiriyordun. Şimdi gün nasıl bitiyor? Artık. Günü nasıl bitiriyoruz? Oyuna gün bitirme koymamışlar mı demo diye? Nasıl bitti, bitireceğim günü ya? Neyse şu overclock'u da yapalım o zaman. Önceki oyunda hiç yapmamıştım ben. Ee, ilk önce ne diyor? Tamam. Kabloları bağla ilk önce diyor. Bağlayalım. BIOS'a girip yapacağız büyük ihtimalle. F ikiymiş. Tamam. Bastım. Tamam. Gördüm. Tamam. dört bin üç yüz küsür olacak diyordu değil mi? Kaç diyordu? dört bin dört yüz mü diyordu? Tamam. Voltajı yükselt diyor. Apply and restart. Yes. Ha, bir de buradan ayar mı yapacağım? Ha, test açıyorum. Tamam. Tamam, test açtık bir de. dört bin dört yüz yaptırttı oyun. Görkem. Düz hesap dört bin dört yüz yaptırdı. Peki minimum dört bin üç yüz on üç olsun demek istiyor yani görev. Bakalım bu stres testi yapıyor şu anda makineye. Bakalım. yüzde yüz on overclock olmuş şu anda bak. Test successful. Tamam, bitti bu mu? üç bin doksan vardı bilgisayarda bu arada ha. Bunu da teslim edelim. Tamam, bitti. Sonraki gün gel diyor. He, oyun çıkarttırmıyor da şimdi çıkarttırdı. Normalde böyle mesela şey gözüküyor. Mesela bak diyor ki yarın diyor şu müşterinin bilgisayarı gelecek diyor. Böyle görebiliyorsun. Atıyorum kira gününü, fatura gününü görebiliyorsun. Oyunda bir de fatura günü de var. İlk oyunda vardı. Aynen bak. Elektrik faturasının günü. Faturaların bir günü. Hepsinin ayrı günü var. End day diyelim şuradan. Bence tatlı olmuş. Güzel ofisler çıkarsa, ilk oyunda çok güzel ofisler çıktı. Bende bir sürü D L C var. İlk oyundaki ofisler gelirse çok tatlı olur oyun bu arada.
Sanki bu kadar yeter gibi ya. Ya şunu da yapalım, öyle bitirelim. Şu boya, boyama görevini de yapalım, ondan sonra bitirelim. İlk bakış videomuzu. Tamam. Neye basacağım? B'ye mi bas dedi. Dur, nerede o? Install. Hmm. Tamam. Nasıl boyayacağım ki? Aa, mikrofon var burada. Mikrofon koymuşlar. Onu nasıl boyayacağım? Buradan boyalar. Paint the case rate de nasıl boyayacağım? Ha, diyor ki kasa şeyi için diyor, e, workbench'i B'ye basarak tipini değiştir diyor. Ha. Tamam, bu artık boya şeyi oldu. Tamam. Olaya bak, böyle bir şey bak, bu da yoktu oyunda arkadaşlar. Eskiden tek tip kasa, tek tip masa vardı. Şimdi su işleri için, water cooling için ayrı masa koymuşlar. Boya için ayrı masa koymuşlar ve normal işlerimiz için ayrı masa koymuşlar oyuna. Spray can kırmızı demişti değil mi? Red. Bu ne ya? Bu kadar küçük boyanır mı? Oy. Ateş, ateşteyim, ateşte, ateşte. Yüzdesi gözüküyor mu? Orada güzel olmuş mu? Atıyorum istediğin renkleri atarsın araya. Araton olarak. İlla kırmızı yapmak zorunda değilsin mesela. Ortasına mavi atarsın falan böyle. Atıyorum yani. Hard yap, hard. Öyle yumuşak basma. Buralara boyanmıyor. Tamam, boyadım işte. Neresi kaldı ki? Ha, üstte boyanıyormuş. Tamam, bir de alt mı boyanıyor? Yo.
Tamam. Both sides, front and top. Tamam, hepsini yaptım işte. Neresi kaldı ki? Her yeri yaptım. Arka yapılmıyor zaten. Oğlum boyadım işte. Lan boyadım ya. Daha ne istiyorsun? Tamam boyadım. Yani yüzde sekseni boyanmış. Nasıl yüzde sekseni boyanmış lan? Başka bir yer, yüzde gözüküyormuş. Şimdi gördüm yüzdeyi. Başka yer yok ki. Bacaklar mı boyanıyor? Yok. Yanlar da boyanmıyor. İçini mi açıp boyamam gerekiyor acaba? Anlamadım. Boyadım her yeri. Her yer boyandı. Üstün daha kırmızı mı olması lazım şöyle? Yo. Bir ton daha koyu atmış oldum şöyle. İki tarafı yaptım işte. Tamam. Cover sides yaptım. Cam yapılmıyor zaten. Tamam. Bir side'da yapıldı abi. Hatta bir daha yapalım şöyle. Tamam, iki taraf yapıldı. Başka ne diyor? Üstü yap. Front ön. Önü yaptım zaten.
Önü de yaptım. Bir de üst diyor. Üstü de yaptım. Nereyi yapmadın diyor acaba bana ya. Lan. Gerçekten mi ya? Şimdi fark ettim. Apply on glass varmış şurada. Cama uygula. Allah, çok çirkin oldu ama. Çok çirkin oldu. Gerçekten çok çirkin oldu. Cam, cam boyunca çok çirkin oldu. Ha, delivery received. Yeni, böyle, level aldık. Yeni eşyalar açılmış oyunda. Level alın, her level aldığınız arkadaşlar yeni şeyler açılıyor mağazada. Mağazada şöyle, mağazayı da göstereyim. Dur bakayım bir dakika. Aa, buraya puanlama gelmiş. Abi bu tarz bir şey vardı da bu kullanışlı değil gene. Gene bu benim o video daha kullanışlı. Bir de eskisinde şöyle bir özellik vardı. İlk oyunda siz girdiğinizde senin gerçekteki masa üstündeki resmini buraya alıyordu. O galiba bunda yok. Aa var. Ya bak alıyor. Masaüstü resmimi aldı. Bak. Gerçek bilgisayarındaki masaüstü resmim arkadaşlar. Shop'u bir daha açalım. İyi, shop daha canlı duruyor. Güzel duruyor en azından. Bir de renklendirmişler, bölmüşler. RAM'ler mor, ekran kartları kırmızı, storage'lar pembe, güç kaynakları yeşil. Güzel bölmüşler. Ha, otomatik şey bu arkadaşlar. Otomatik sökme mesela bu. dört levelde açılıyormuş. Ama bunları da parayla satın alıyorsun bu arada. üç D Mark özelliği işte falan. Bak kablolama özelliği bu altı levelde geliyormuş. Otomatikman kabloları bağlıyor sen çalıştırma tuşuna bastığında. Ama gerek yok. Zevkli olmuyor o zaman. Evet sevgili YouTube. P C Building Simulator'a bir ilk bakış attık. İlk oyunda yaklaşık elli küsür saatim var. Belki elli saatten de bir iki saat az olabilir. Tam hatırlamıyorum. Yalan olmasın. Aradaki farkları gördüğüm farkları söyledim. Bence tatlı olmuş. Ben büyük ihtimalle gene bir elli yüz saat gömerim buna. Çünkü bu işte yeni masa özellikleri, işte masaya mesela geliyorsun böyle B'ye basıyorsun, normal masa, boyama masası, su masası. Bir de bak on iki levelde su masası açılıyormuş. Daha açılmamış. Bu tarz özellikler güzel olmuş. Yani tatlı olmuş oyunda yani. Hoşuma gitti. Ee, şu şeyi anlayamadım sadece. Buralar herhalde normal satış da mı olacak acaba? Yoksa dükkanın tarzı mı böyle, anlamadım burası. Büyük ihtimal oyun daha çünkü beta'da. Ama büyük ihtimal çok keyifli bir oyun olacak. Hepinize keyifli seyirler dilerim.